Ocak var oğlum, takılı değil.
Oğlum ne yapayım öyle ocağı abi.
Biraz geç attım ama.
Görüş sağlıyorum.
Kör ol.
Abi şeyde üstte yedi.
Güzel bir
Mid'deki öldü. Bye bye.
Bir arkalamıyor ya.
Of ne kör ettim ha. Easy assist.
Default kurdum, default.
Spike yerinde.
Gayet var.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
60 vurdum.
Oy! Havada vurdum.
Ay, bir kahraman 9 köpekler.
<laughs> İşgal etti oraya.
İleriyi tarıyorum.
Güzel kör.
Salak duruyor ya hala orada. <laughs> Çökmüş hala Odin'le tarıyor, ben ultiliyorum adam.
Kaçmayacağını falan sanıyorum kanka herhalde.
Aa!
Uy o neydi öyle Viper?
Sana kaç yok diyorum, sen bana ne diyorsun biliyor musun? Senin dinleyeyim var.
Kanka ben o adamı gör...
Viper o gözler neler gördü.
Görmedim kanka.
Sova ile Viper midde.
Anlaşıldı.
İlaç.
Sova midde.
Viper de orada.
Dünyandan güle güle. Sova burada.
Ne yapıyor?
Görüş sağlıyorum.
Sova da buradaydı, atladı burada.
Kim mi gelecek o zaman?
Aa adam ölmüyor lan.
Kitchen gelebilir, mid gelebilir.
Mid. Oy yalan attı bana.
Yalan attı bak yine.
Sarp sana sıkarken beni vurdu, fark ettin mi? Ne yalan?
Aa Sova var.
Bir düşman kaldı.
Sova da buradaydı.
Ne yapıyor lan bunlar? Kayo.
İleriyi tarıyorum. Görüldü. Bana avcı derler.
He kaçtım bak, Aras kardeşim.
İkisi de side'da.
Görüş sağlıyorum. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
O da aynı.
Spike yerleştirildi.
Oğlum harita baktı mı kaldı lan, Viper'ı gösteriyor.
Backside.
Jet arkada, jet arkada.
Yoru CT'ye şey atabilir. Dikkat edin.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Yoru nerede bilmiyorum.
City'de bence, City'de.
CT'de muhtemelen ya.
Mid'e bakın, mid'e bakın, mid'e bakın.
Çok iyi.
Çok güzel.
İşaretlesene miyim şey?
Bana avcı derler.
ES'li.
Çok.
Şey, Sage de ES'li.
Düşman kaldı.
Çok.
Helal be. Helal be.
Sova'yla Yorulov. Half HP ikisi de.
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Biri TŞ'ye gitti.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
60 can verdi la bu.
Uzak var burası.
Pushlayacak. Dash attı sende.
Spike bizde.
Spike A'da düştü.
Sight'ta.
Side'da.
Yani smoke at istiyorsan şeye öne.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz. Görüş sağlıyorum.
Son 30 saniye.
Short'a dikkat etsene.
Karşımızda kimse kalmadı. Görüş sağlıyorum. Spike bende. Görüldüler.
B'ye
Bir daha flash atacak.
C'ye girebilirsiniz. Bir C var galiba.
Jet şeyde kanka. A'dan geliyor.
Sırları döküldü.
Bir B var.
80 85 vurdu.
Birim nerede?
Bilmiyorum, onu görmedim.
Jet bir can ya.
Bir düşman kaldı.
Yenildi. Yük kalmadı. İleriyi tarıyorum.
Öldü. Mermisi bitti push'ta.
Geçti.
Vuramıyordum vallahi, iyi oldu.
Spike A'da düştü.
Ben yine Echo oluyorum şu an.
Buraya kadar.
A'da düşman var.
Bir iş var da diğeri nerede? Killjoy 2 2. Şey tüpte kanka.
Bir düşman kaldı.
Kandırdım Nazlı'ya.
Görüş sağlıyorum.
Bir de flash geldi.
Sıradaki gelsin. Orada kal.
Ah, 5 canım kalmış zaten.
Kanka midde çok adam öldü. İstiyorsan bir şey silah alabilirsin.
Kanka yoru da midde ama.
Ha, İşte o da orada. Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Tam isabet.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam. Spike bende. Etkisiz. Dinlen artık. Gitti.
Double door var. C'ye koy.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı.